Benzetildiğin bir ünlü var mı? <laughs>
Yani bunu söylemek istemiyordum ama Mert'ciğim sen bunu nereden çıkardın? Ya defalarca abi yani Johnny Sins diye bir adam var.
Abi şimdi mesela çünkü ben
Bu adamı ben duyduktan sonra tanıdım. Kim olduğunu da bilmem etmem.
abi ama bir şey söyleyeceğim.
Yani bunu defalarca duydum. Face'ten yazan mı, sokakta durdurup söyleyen mi? Yani sonunda benim deyip sektöre gireceğim birader.
Abi güzel mi?
Hadi Vin Diesel deseler iyiydi ama yani.
Aynen ona da benzetiyorum ama şimdi mesela biz bu videoya başlık açacak Türk Johnny Sins'le antrenman yaptık diyemeyiz abi.
Ya keşke. Yani çok yakışmaz.
Hani bir <laughs> ama benziyorsun abi.
Olurdu ama senin kanala çok yakışmaz.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, sen daha kaslısın abi bir kere. Yani burada adel olarak çok büyüksün ondan.
Ya evet ama işte o işte öyle ama işte kel oluşundan mıdır nedir bilmiyorum ya. Bir yerden bir benzetme yapılıyor artık. Bu bacak antrenmanlarının mental challenge'ı da zor. Yani her dakika bırakıp gitmek istersin. Ama antrenmanı tamamladığında da bir keyfi vardır yani. Bana öyle dediler, bilmiyorum. ALPHA yorulmaz dediler.
Abi ALPHA bitti.
ALPHA bitmez ya. Bir daha
Ya da neden böyle bacakların abi?
Ne o?
<laughs> Abi adeliye bak ya, uzak.
Vermiyor muyuz? Biz ne yapıyoruz?
Bacakları bitirdi. Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yanımda yine alfa bir adam var. Bu işe yıllarını vermiş, emek vermiş, gönül vermiş bir adam. Biz de böyle sporcuları sizlerle buluşturuyoruz arkadaşlar. Ugur Yaran abi zaten gördüğünüz üzere adam bir genetik, bacak, omuz, göğüs baktığınız zaman. Şöyle yapalım. Uğur abi kaç sene oldu?
Ben spora başlayalı 14 sene falan oldu.
14 sene oldu.
Tabii ilk yılları ne kadar sayarsak bilmiyorum ama kaliteli bir şekilde ve bilinçli yapalı muhtemelen 6-8 senedir. Çünkü sporun ilk yıllarında bu işin beslenmenin çok önemli olmadığını düşünürdük. Sadece ağırlık kaldırıp salondan çıkardık. Geri kalan saatlerimizi normal insan gibi yaşamaya devam ederdik ama bir yere varamazdık tabii. Ya ben basketbol oyuncusuydum. Basketbol oynadım yıllarca. Ama bir sebepten dolayı bıraktık. Fakat spordan kopamadığım için fitness'la tanıştım o zamanlar ve fitness'ın içinde kaldım. Ve keyifle de yıllarca yaptım. Daha sonra da mesleğim haline getirdim zaten. Dışarıdan göründüğü gibi salona gidelim, işte bir 45 dakika, bir saat antrenman yapalım ve işte istediğimiz fiziğe bir süre sonra ulaşırız değil. Gerçekten emek vermeniz gerekiyor arkadaşlar buna. Sporun içinde olduğum, yıllar boyunca öğrendiğim bu. Doğruları bir araya getirdiğinizde, doğru beslendiğinizde, güzel uyuduğunuzda, düzenli yaşadığınızda diyeyim ve antrenmanlarınızı atlamadığınızda zaten kendiliğinden gelişen bir süreç oluyor bu. Fiziğinizi bir şekilde istediğiniz kıvama getiriyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, kendinizle tanışmanız zaten yıllar alıyor. İlk yıllarda defalarca bırakmakla Baş başa noktaya da geliyorsunuz. Spora ve spor salonuna gidiyor olmak başta hep zordur fakat antrenmandan çıktığınızdaki keyfi bir kere vardığınızda bu sizin hayatınızda vazgeçilmez bir şey oluyor. Yani salgılanan endorfin bir şekilde sizi burada tutuyor. Zaten yıllar geçtikten sonra da bu sizin rutininiz haline geliyor. Ben artık salona gelmediğim bir gün kendimi son derece rahatsız hissediyorum veya yemek düzenimin bozulduğu bir an kendimi rahatsız hissediyorum. Yani bu disipline geçtiğiniz gün bence o eşiği atlamış oluyorsunuz. Geriye baktığımda ilk yıllarım yani amatörmüş diyorum kendime. O eşiği atladığınızda, hayatınızın içine bu sporu soktuğunuzda, beslenmeyi de bu işin içine tamamen soktuğunuzda keyifli bir hal alıyor diyeyim.
Ya da neden böyle bacakların abi?
Tamam. Ne o?
<laughs> Abi adaliye bak ya, uzak. Abi böyle bir şey yok ya.
Oğlum poz yapıyoruz amına koyayım, çaktırma Mert. Al başa.
Devam et, devam et abi sen.
Devam et sen.
Okay. Yıllar önce sadece üst vücut çalışıyor ve hiçbir zaman form tutamıyordum. Fakat ne zaman bacak antrenmanlarını hayat rutinimin içine soktum, o günden sonra kolaylıkla form tutmaya başladım. Faydasını gördüğüm için bacak antrenmanlarına çok önem verdim. Hiç çalışmazken şu an haftada 2 defa bacak antrenmanı yapmaya ve bunu atlamamaya çalışıyorum. Keyif alıyorum tabii kesinlikle ve bacak antrenmanlarında gerçekten antrenman yaptığımı hissediyorum. Salgılanan testosteron ve growth hormonun bana form tutmamdaki faydasını çözdükten sonra zaten çok daha keyif alarak yapıyorum. O yüzden hani herkesin gerçekten bacak antrenmanlarını önemsemesini istiyorum. Hani bunu atlamadığında herkesin tanık olacağı şey daha kolay form tutmaları ve gerçekten antrenman yaptıklarını hissetmeleri. Yüksek kalorili beslenmek istiyorlarsa da antrenmanlarını, bacak antrenmanlarını hiçbir şekilde atlamamalarını tavsiye ederim.
Spora yeni başlamış ya da hani 5-6 aydır sporun içinde olan, salona gelen bir arkadaşımız sence haftada kaç gün bacak yapmalı?
Tabii ki ama hani yeni başlamış biri tabii ki haftada 2 tane bacak antrenmanını kaldıramayabilir. Ama kesinlikle her hafta en azından bir tane gününü bacağa ayırmalı diye düşünüyorum. Çok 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 başlangıç seviyesinde değil tabii bu. Yani bir başlangıçta total body workout'lar yapılabilir tabii ama hani split workout'lara geçtikten sonra, antrenmanlarını böldükten sonra tek bir günü kesinlikle atlamadan bacağa ayırmalarını ben öneririm. O gün istedikleri kadar kalori de tüketebilirler ki daha iyi antrenman yapabilmeleri adına. Bacağın gelişimi, üst vücudun gelişimini destekler. Size ışık tutar, öyle söyleyeyim. Yani bacak çalışmayan bir adamın hiçbir zaman üst tarafı çok iyi olmayacaktır.
Sence genetik bu işin neresinde abi? Ya da hani şunu söyleyeyim.
Abi önemli, şöyle önemli.
Bu aşılabilir mi abi? Mesela benim bacak genetiğim kötü deyip hani benim bacaklarım iyi olmayacak demeli miyiz?
Genetik bu işte çok çok önemli bence. Çünkü en üst seviyedeki sporculara bile baktığınızda aşağı yukarı bunlar aynı antrenmanları yapıyor. Top seviyedeki sporculara baktığınızda ama podyuma çıktığında her biri birbirinden farklı. Yani birinin omuz kısmı daha parlıyorsa ötekinin göğüs kısmı daha fazla parlıyor. Diğerinin bacağı, diğerinin kalfı daha fazla parlayabiliyor. Bu onun kötü antrenman yaptığını göstermez.
Devam et, devam et.
Dolayısıyla hepsinin aynı antrenmanını yaptığını düşündüğüm bir seviyede bu adamların genetik farklarından dolayı öne çıkıp geride kaldıklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Kendim için konuşabilirsem belki bir tık bacak genetiğim diğer kaslarıma göre daha iyi olabilir. Sadece şunu da ekleyeyim. Genetiğim kötü, o gelişmez asla diye bir pozisyon yok. İyi olan noktaların zaten iyidir ama eksik olan noktalarını her zaman tamamlayabilmen için öncelik verirsen eğer bence o açık bir tık da olsa kapanır. Evet, genetik birinci faktör ama aşılamaz değil yani. Yani hayatına hala sporu sokmamış biri bence çok büyük fırsatlar kaçırıyor. Çünkü bu beden sağlığının dışında ruh sağlığı için de çok önemli. Yani ben uyanır uyanmaz aklıma ilk gelen o günkü doğru öğünümü tüketip hemen antrenmanımı yapmak ve güne öyle başlamak. Çünkü bence spor yapan birinin zihni de çok daha parlak çalışıyor. Kararlarını da çok daha doğru veriyor. Yani hayatım boyunca ben en kritik günlerimde hep antrenman yapıp ondan sonra güne başlamışımdır. Çünkü kendimi çok iyi hissettiriyor bana. Yapmadığım bir gün tembel hissediyorum, uyuşuk hissediyorum. Eğer spora başlamayla ilgili tereddüt yaşayan arkadaşlar varsa bunu derhal bir spor salonuna gidip bir yerden başlatıp bu işin keyfine bir şekilde tanık olmalılar. O verimi aldıktan sonra hayatlarından çıkaramayacaklarından eminim. O yüzden derhal bir spor salonuna gidip başlamalarını tavsiye ederim bu insanların. Yani bugün benim planladığım bacak antrenmanı da hamstring'de başlayacağım. Compound hareketlerden önce birkaç tane izole hareket yapıp önden yorup hamstringlerini diğer hareketlere hazırlamam. Sert hareketlere hazırlamam seni. Bugün böyle bir antrenman tercih ettim. Yüksek tekrarlı antrenman yapacağız bugün. Çok ağır kilolarla girmektense biraz daha kası hissederek, kasla bir şekilde zihin kontağını kurarak çalışacağız. Çok ağır kiloları tercih ettiğimizde bu birazcık zorlaşır. Çünkü kiloyu itmeye konsantre oluruz. Dolayısıyla o kası hissetme hikayesi ve tempon hareketi yaptığın tempon çok değişir. Kiloları çok fazla seçmediğim için hareket adedini ve tekrar sayılarını arttırıp adaleni o şekilde tükenmişliğe getirmeye çalışıyorum. Hani bu antrenman tarzı evet çok sert girmediğin için belki sinir sistemini tetiklemiyor vesaire ama kası bazen daha iyi hissetmek istediğinde yüksek tekrarlarla ve daha minimal kilolarla da benzeri efekti alabilirsin. Sadece o zihin kontağını kurmak lazım. Yeni başlayan arkadaşlar çok bu denli yoğun hareketleri arka arkaya yapmasın. Çünkü zaten 3-4 hareket sonra muhtemelen tükenecekler. Bacaklarının seviyesi o dereceye geldiğinde tabii ki de hareket adedini arttırabilirler antrenmanlarda yaptıkları. Bunu birazcık dediğim gibi hani test edip insanlar kendi potansiyellerine göre hareket ekleyebilirler.
Beyler bu kadar konuştuk ettik. 7-8 tane bacak hareketi var diyor. Yani görüyorsunuz. Bu adamla bence bir bacak antrenmanı yapmak çok mantıklı değil ama güzel mi olacak?
Güzel olacak, güzel. Aynen.
Hazırsak bacak antrenmanına başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Haydi. İlk egzersizimiz hamstring için bir egzersiz abi.
Aynen doğrudur. Şimdi sana single leg curl yaptıracağım. Hemen hamstringini önden yormak için squat vesaire compound hareketleri seni hazırlamak için bununla 25'er tekrar yapmanı istiyorum ilk setimizde.
Okey. Bir ısınma yani, warm up gibi abi.
Evet, yani aslında warm up gibi çünkü kilolar çok hafif tutuyoruz.
25, 20 ve 15'er tekrardan bir 3 set yaptıracağım ben sana bunu.
Okey abi.
Tamam mı? Her zaman o mind muscle connection'ı kurmaya çalış. Yani ne kas çalışıyorsun? Hamstring'de misin?
Evet.
O yüzden sürekli zihninle oraya odaklan. Bu kasın kısaldığını ve uzadığını sürekli düşünerek çalışıyorsun. Güzel. Çok yorulmadığın sürece sıfıra salmadan devam et. Güzel. Güçlü çekiyorsun, kontrollü bırakıyorsun abi.
20. Evet.
Güçlü çek, bir saniye pause ve kontrollü bırak. Aynen, tepe noktada hamstring'i sıkarsanız daha efektif çalışır. Güzel. Çalıştırdığı kas grubu burası bak. Aynen, yukarı doğru çekerken tepede pause, sıkıştırdın, tekrar sal uzasın. Çek, sıkıştır, sal uzasın. Yani gerilimi sürekli şurada tutarak yapmaya çalışıyorsun. Yani herhangi bir izole hareketle başlayabilir.
Yani temel olarak burada amacımız hamstring'i çalıştırmak ve ısındırmak.
Evet, hamstring'i izole şekilde çalıştırmamız. Tepe noktada sıkıyorsun. Güzel. Mert'cim şimdi 20 tekrar yapıyorsun.
Okey.
İki bacağı da yaptıktan sonra en az 45 saniye, bir dakika dinlenebilirsin ama set arasında. Aşırı uzun dinlenmeler de oradaki o kan akışını yavaşlatacak, anladın mı? O yüzden tempolu antrenman aslında senin kondisyonun iyiyse her zaman daha iyidir. Bacak antrenmanı çok yüksek kalori yaktığın bir antrenman olduğu için o güne özel beslenebilirsin. Yani benim için bacak antrenmanı daha değerli. Aldığın karbonhidrat kalori miktarını çok daha yukarı çekebilirsin. Çünkü zaten yakacaksın bunu. İlk sette evet ısındın, ikincisinde biraz hissettin kiloyu. Şimdi tam bir set oldu.
İyi abi. Aynen.
Aynen, kontrollü bir tempoyla indik. Minik pause yapıp güçlü çıkıyorsun. Söylediğim gibi arada istersen double pulse yapıp daha iyi stretch alabilirsin. Ama bunun farklı versiyonları da var. Yani üst vücudunu dimdik tutarak da leg curl yapabilirsin. O da hamstringini farklı açıda çalıştırır. İlla böyle uzanmak zorunda değilsin. Yani şu da bir versiyonu. Bunu da yapabilirsin. Bu çok daha zordur ama aynı kiloyla yapamayabilirsin bunu. Fakat çok daha etkili çalıştırır. Burada neydi abi? Topuklarını basıyordun, parmak uçların direkt karşıya bakıyordu. Kalçanı arkaya doğru çıkararak en iyi gerilimi hissettiğin noktaya kadar indin, oradan kalkıyorsun. Ve inerken her zaman 1, 2, 3 gibi sayabilirsin. Çünkü slow down, yavaş ineceksin. Daha kontrollü inip güçlü kalkıyorsun. Kontrollü iniyorsun ki buranı kaçırma gerilim boyunca. Sonra daha güçlü kalkabilirsin. Aynen, tam yükselmeni istemiyorum. Tekrarla in, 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 in. O maksimum stretch'i yakala. Gel, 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 gel. Tekrar in.
Diğer böyle çok ara hareketleri çıkaracağız. Yani hareketleri çıkarmayacağız da şeyleri çıkaracağız. Hızlandıracağız yani.
Az önce verdiğim detay burada da geçerli aslında. Yani şu an devam et bu şekilde. Fakat parmak uçlarını birbirine daha yakın basarsan yine hamstringinin dışına daha fazla odaklanırsın. Deadlift'te de geçerli o. Orada olduğu gibi. Veya tam tersi. Yaptığında iç bacağını çok daha fazla esnediğini hissedersin.
Ya bu spor açılarla alakalı biliyorsun sen de. Evet, önce bir 10 tekrar yapıyorsun.
Bir tane arttırdım abi.
Güzel. Aynen. Kiloyu arttırdık. 10 tekrar yapıyorsun. Ardından da 2 tane drop set yaptıracağım sana. Kiloyu düşürüp 2 set daha yapacağız sonra. Güzel.
Abi 8 çıktı.
Okey, problem yok. Şimdi burada kiloyu çekiyorum aşağıya. 2 kademe düştüm. Senden 8 daha istiyorum. Okey. Son bir kez yapıyoruz. Kiloyu bir kademe düşüyorum bu sefer. 2, 8 daha istiyorum ve bu son setin olacak.
Acelem bitti abi.
Biliyorum. Fail ettiği anda bırakabilirsin. Güzel. Güzel. 8'e gitmeye çalış. Daha erken fail ederse bırak. Tamam, süper. Şimdi bunda da üst platforma basmanı istiyorum. Ve wide stance yapacağız. Geniş basacaksın. Burada daha fazla iç bacağına odaklanıyorum. Tamam mı bro?
Okey abi.
Bu hareketi geniş basıp iç bacağıma, hamstringine odaklanıyorum. Tabii ki quadrın çalışıyor.
Benim hamstringim çok yoruldu ama abi yani.
Bu harekette üst bacağın çok yardım edecek. Merak etme. İzole bir hareket değil bu zaten. Çok az parmak uçlarını dışta tutuyorsun. Okey. Topuğunu fazla basarak kullanıyorsun.
Okey.
Okey. Bu kiloyla yapabilirsek 25 tekrar istiyorum kardeşim.
Çıkmayabilir abi.
Bakacağız, tamam mı? Şimdi kontrollü indiriyorsun geriye. Gel, gel, gel. Evet, 4'te 3 itiyorsun. Aynen. Kontrollü indiriyorsun. 4'te 3 diyorsun. Bunda da aynı şekilde gerginliği yine üst bacağında tut. Arka bacağın zaten geriye doğru getirirken güzelce stretch ediyor yine abi. Geldin, press. Gel, press. Dipte hafif pause, press. Aynı şekilde geniş basıyorsun. Topukların ağırlıklı. Hamstring'de gerginliği hissettikten sonra press. Kalça grubun ve arka grubun çok daha iyi çalışır. Eğer geniş basarsan ve parmak uçlarına dikkat et, bak dışarıyı gösteriyor. Bu şekilde yaptığında daha fazla arka grubunu hissedersin. Ne zaman bu hareketi dar basarsın, daha fazla quadriceps kullanırsın. Daha aşağıya ve ortaya da basman gerekir tabii. Squat'ı ben çok ağır girme taraftarı değilim eğer böyle başlıyorsan. Böyle başladığım bir antrenmanda squat'ı daha orta bir kiloda yapıyorum. Çünkü zaten lower back, alt sırtın iyice yorulmuş oluyor. Tamamen ileri itmediğin gerginliği yine bacağında tuttuğun sürece süper. Aynen, zorlandığın noktalarda nefes boşaltabilirsin. Mert'ciğim, bunu birazcık aşağıda bırakmışsın ama sıkıntı yok. Aldık. Normalde 25, 20, 15 ve 10 tekrardan 4 set yapıyoruz bunu, tamam?
Aşağı aşağı.
Bırakabilirsin.
Arttırayım mı bir tane?
Evet, birer tane de artıralım.
10.
Yani set aralarında bence bu kilolar ağır kilolar değil leg press için aslında ama kişiye göre değişir. Dolayısıyla ağır olmadığı için ben bir dakikayı aşmamanı tavsiye ederim ama kesinlikle aynen belini koru abi, o çok önemli. <clears throat> Burada biraz sinir sisteminde tabii devreye giriyor. Güçlü çık. Seni sadece squat'ta da öldürebilirim ben, evet, ama benim buradaki meselem o değil. Benim derdim bacağını güzel, kaliteli bir şekilde çalıştıralım. Şimdi leg press'i bitirdik. Sırada hack squat var benim bugünkü planda. Bunu 3 set yapacağız. Bu bizim 3, 5, 5. hareketimiz. Bunda da 20, 15 ve 10 tekrar yapacağız, tamam? 3 set yapacağız. <clears throat> Daha dar basıyorsun. Buradaki amaç quadricepslerini daha iyi kullanmak, tamam mı? Geniş bastığımda dediğim gibi arka ve iç grubun daha fazla çalışıyor. Burada paralele kadar iniyorsun. Yine 4'te 3 çıkıyoruz. Paralele inip 4'te 3 çıkalım. Uygun bro. Yavaş yavaş minimum paralele kadar, belki biraz daha altına kadar indin. Güzel. Evet, bunları tam yukarı çıkma Mert. Boşalıyor adale. Devam. Aynen, minimum paralele kadar iniyorsun. 4'te 3 çıkıyorsun kardeşim. Tepeye çıktığında quadricepsin dinleniyor. Ona izin verme. Devam. Constant tension deniyor. Yani devamlı gerilim lazım, tamam mı adalende? Paralele kadar minimum gel. Daha dibe de olabilir ama. Son bir set yapacağız, 10 tane. Okay. Alfaya bir şey olmaz. Devam. <laughs> Hadi saçmalamayın oğlum. Bir şey koymadık. Hadi nerede 70-70 squatlar?
Abi gel, adele bitti.
70-70 squat nerede? Gel. Şahanesin kardeşim. Güzel çöktün. Tam çıkma. Çıkma. Süper bak. Aynen bu tempo. İkinci, üçüncü hareket yapsaydık buna sert girerdik muhtemelen. Diğerlerini daha yumuşak yapardık. O yüzden hareketin sıralaması da burada kaç kilo ile girdiğinizi falan belirler. Evet, ikinci setimizde 12 tekrar yapıyoruz. İlkinde 15 yaptık. Paralele kadar inmen kafi, çık. Belki bir tık altı. Önce bu sette 10 tane yapacağım. Birer tane plate'i ben 10 yaptığımda havadayken alın. 8 daha yapacağım. Ardından bir plate daha alın, 8 daha yapacağım. Ve bitireceğiz, tamam mı? Önce 10 yapacağım. Evet, ben buradayken birer tane plate çıkarabiliriz. Önce bana bırakın, ben bir 10 tane yapayım. Evet, yakın kalın bana. Set bittiğinde birer tane alacağız. Gelin bakalım. Birer tane alın beyler.
Bir, iki aynı anda.
Okay. Şimdi 8 daha yapıyoruz. Evet, birer tane daha plaka alın.
1, 3, 3,
Son 8 olacak. Okay.
Okey. 3 set.
Tamamdır.
10 mu?
Güçlü bas, evet. Okay, 10 oldu. Gel. Bir tane plate al. 8 daha yap. Okay, bir plate daha al. 8 oldu. Boş, boş.
Yemin ederim bittim abi.
Süper, süper. Güzel, güzel efor.
Başım dönüyor.
Güzel efor.
Şimdi bir de Mustafa için aynısını yapalım. Topuklarını iyi bas. <clears throat> Push. Good. Al bir tane Mert. Evet. Devam ediyorsun. Evet, 8 oldu. Al bir tane daha. Şimdi sırada split squat var. Bunu da leg extension'la süper set şeklinde yapacağım. 12'şer tekrar yapmayı planlıyorum. Tek ayağı arkaya koyuyorsun omuz genişliğinde. Öndeki ayağını yine topuğunu iyi basarak bütün odağını oraya vererek yapıyorsun. Çökebildiğin kadar derine in. Okay? Hamstringinde ve kalçanda bir gerilim hisset. 4'te 3 yukarı çıkıyorsun. Şurada bir gerilim hissediyor. 4'te 3 yukarı çıkıyorsun. Ters bacağı da yapıyoruz. Dinlenmeden maksimum tekrar yapacağız. Tamam. Yukarıda yine quadricepsleri sıkıp düşüyoruz. <clears throat> Hareketin tepe noktasında quadricepsleri sıkalım, bırakalım. Tepede sıkıştır, bırak. Başta nasıl hamstringle başladıysak, antrenmanda bu sefer quadriceps'in izole bir hareketiyle tamamlamaya çalışıyoruz. Bunlara maksimum yapın beyler. 12, 15, 20, 25'ne çıkarsın. Bunu squat'ın üstüne yaptığımız için bacaklar zaten hani hemen hemen failure noktasına geldi. Tepelerde biraz pause. Sürat yok. Çıktın, pause'ladın, sonra kontrollü bıraktın. Benim derdim burnout'a gitmen, anladın mı burada? Gir, hiç sıkıntı yok. Düş. Bu kaç olur? 8 olur, 10 olur, 15 olur, 20 olur, bilmiyorum. Aynen, sen maksimumunu yap. Hani hakkını verdim dedikten sonra kalk oradan. Eyvallah Mert. Güzel. Tam çıkma Mustafa'cığım yukarı. Peak noktada kal, quadricepsini sık, sal. Çık. Sıkıştır, sal gitsin. Elinden geleni yap. 12-15 yapalım. Güzel. Yukarılarda pause'larını yap. Ne zaman yoruldun daha fast tempo yapabilirsin. Baştaki en azından 3-5 tekrarında güzel pause'lu. Sonraki yorgun olduğun tekrarlarda daha hızlı tempoyla olur. Buradaki zaten amaç ne? Çalıştığın kası o failure noktasına getirmen, değil mi? Tükenmişliği yaşatman. Yani bu bacak antrenmanından sonraki öğünleri hak edelim değil mi baştan? Sıkıntı yok, bakalım. Zaten artık son setlerimiz.
Yürüyemiyorum şu an. Yani yürüyemiyorum zaten.
Güçlü çıktık, sıkıştırdık, kontrollü düşüyoruz. Biliyorum, burada artık kiloların hiçbir fonksiyonu yok kardeşim. Zaten kas tükenmiş noktada. Aynen. Eyvallah, süper. Bu bacak antrenmanlarının mental challenge'ı da zor. Yani her dakika bırakıp gitmek istersin.
Ama antrenmanı tamamladığında da bir keyfi vardır yani. Walking lunges yapacağız. 3 set yapacağız bunu. Maksimum tekrar istiyorum. Yani 24 adım, 30 adım ne çıkarsa, tamam beyler. Artık failure'a getireceğiz ve bacağı bitireceğim. Bir son calf raises kalıyor. Calf farklı bir kas. Hani onu kendi içinde de yapabiliriz. Ben başlayayım yine istersen. Okay. Küçük adım atarsan quadricepsiniz daha iyi çalışır. Büyük adımda lunge yaparsanız arka grup daha fazla çalışır. Burada diz yere değiyor. Tam kalkmadan tekrar. Okay? Tam kalkmadan tekrar. Yani gerilim bu sefer quadriceps'te tutuyoruz beyler. Boş. Body weight hadi. <clears throat> 3 adım aralığı var gibi düşün. Evet, bu küçük adım abi. Güzel. Aynen arkadaki dizin öne adım attığın topuğunun aynı çizgisine geliyor, aynı line'a geliyor. Evet, adımlıyorsun. Ve böyle üstünde bir <clears throat> engel varmış gibi düşün. Başının üzerinde bir engel varmış gibi düşün. Onu geçmeden ileri adım at. Yani çok yükselmeni istemiyorum. Askeri bir platformdasın öyle düşün. Çok yukarı çıkma. Engel var başının üstünde. Dipten gidiyorsun yani, anlatabildim mi? Ve bu sayede de gerginlik bacağında, üst bacağında kalıyor.
Sabahtan beri ders veriyorum, bittim. Ben yalandan bir yapıyorum.
Öyle ipne biz ders vermiyor muyuz? Biz ne yapıyoruz?
Deneyeyim abi, tamam.
Hadi alfa. Alfa yorulmaz. Bana öyle dediler, bilmiyorum. Alfa yorulmaz dediler.
Abi alfa bitti.
Alfa bitmez ya. Buraya kadar getirmiş, tamamlar artık herhalde. Hadi. Güzel, aynen. Küçük adım. Çok yükselmeden. Süpersin. Aynen, başının üstünde bir engel var, öyle düşün. Güzel. Bacak antrenmanının son hareketi olarak da calf raises yapacağız. Standing calf raises yapacağız. Bugün bunu tercih ettim. Buna da farklı basış pozisyonları var. Yani düz düz basabiliriz. Bu şekilde basarsak daha fazla iç grubu çalıştırırız. Ters basarsak daha fazla calf'ın dışını çalıştırırız. Önce bir regular yapalım. Peak noktada sıkıyoruz. Bırakıyoruz beyler. Yukarıda sıkıştırıp bırakıyoruz. Genelde 20-25 arası yapıyorum ben bunları. Dizlerin gergin. Bunları kırmıyorsun abi. Parmak ucunda yukarı doğru yükselip tekrardan düşüyorsun. Aynen. Düz bir zeminde olduğunu düşün. Topuğun yere değdi, en tepeye. Topuğun yere değdi, en tepeye. Güzel. Güzel. Tepe noktada sıkıştır. Tekrar. Şimdi ayaklarımın formunu değiştiriyorum sadece. Hareket aynı. Sadece ayaklarım bastığım pozisyon farklı. Bu biraz daha calf'ın iç bölgesini çalıştırıyor. Tepe noktada yine sıkıştırıp bırakın. Bu da calf'ımın dış bölgesini daha iyi çalıştırıyor.
20-25 arası yine deniyoruz. Okey. Yani bu daha zor bir basıştır, daha zor bir pozisyondur. Aynen, bu sefer hedef bölgesi burası. Yani bütün kalfını çalıştırıyor tabii ki de. 20-25 arası yap, tamamlayalım.
Beyler, Uğur Yaran bacakları bitirdi.